Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Cem Toker, Stolk YouTube kanalında gazeteci Nureddin Yıldız'ın konuğu oldu. Toker, 2023 seçimleri hakkında değerlendirme yaparken Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı hakkında da dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Mansur Yavaş da mesela sağ kökenli CHP'nin belediye başkanı, halkla birebir diyalog kurabilen çok kaliteli bir insan. Yani Millet İttifakı'nda çok insan var aday olabilecek ama İlhan Kesici de önde gelen isimlerden biri. Ben itiraz etmem, eleştirmem. Millet İttifakı üzerinde anlaşırsa, Mansur Yavaş üzerinde anlaşılırsa onun da çok olumlu yönleri var. Ekrem İmamoğlu üzerinde anlaşırsa onun da çok olumlu yönleri var. Bu liste içerisinde en zayıf aday olarak Kılıçdaroğlu'nu görüyorum. Kılıçdaroğlu'nun çatı aday olması seçimin Erdoğan'a hediye edilmesidir. Ama İlhan Kesici, Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu veya bu kriterlerde aklımıza gelmeyen başka birisi Erdoğan'ı zorlar. Şöyle söyleyeyim, bence aday olmayacağını söyledi ama Meral Akşener Erdoğan'ın uykularını kaçıracak en önemli aday olur. Ne Kılıçdaroğlu, ne Davutoğlu, ne de Babacan Meral Akşener kadar Erdoğan'ın uykularını kaçırmaz.